<laughs> O kadar çok heyecanlıyım ki. Evet, rezervasyon işlemi tamamdır. Kedi çocuk, ismimizi yazmadın değil mi? Hiç merak etme Gekko. Gizli bir tatil köyü ve gizli bir rezervasyon. Burası tam bizim gibi süper kahramanlar için. Harika. Sonuçta bizim de tatile ihtiyacımız var. Bu çok iyi olacak. Bavul hazırlığı tamamdır. Kapatalım. Tamam. Acil bir durum olursa laptopu da yanına aldın değil mi Baykuş Kız? Bize oradan ulaşabilecekler. Elbette Gekko. Bırakır mıyım hiç? Hadi gidelim. Saklı tatil köy. Çok ilginç. Kedi çocuk. Evet Gekko. Bilmiyorum, benim içim rahat değil. Sanki bir sorun olacakmış gibi hissediyorum. Hadi Gekko, rahat ol. Hadi çocuklar, arabaya binelim ve bir an önce gidelim. Çok heyecanlıyım. Hadi. Hoppa. Ve işte gidiyoruz. Yuhuu! <laughs> Gidin tabii, gidin. Gideceğiniz otel evet sadece süper kahramanları alıyor. Ama iyi kötü ayırt etmiyor. <laughs> İşte geldik çocuklar. Baksanıza, burası harika bir yer. Havuza bakın, kocaman. Evet. Çocuklar, bence burası gayet uygun. Tamam. Evet, orası çok uygun, oraya gidin. <laughs> Hadi havlumuzu serelim. <laughs> Bu tatil bize gerçekten çok iyi gelecek. Çocuklar, güneş kremini mutlaka sürmeliyiz. Unutmayın, olur mu? Tabii tabii. Çok haklısın Baykuş Kız. Vücudumuzu güneşten korumalıyız. Evet. Hey çocuklar, bakın ileride bir flamingo var. Hadi binelim. Buna hoppa. Üçümüz birden sığacağımızı pek sanmıyorum. Önce kim binsin? Bence önce kimse binmesin. Kertenkele, madem ki önce sen bindin, sen o zaman git. Ne oluyor buna?
Oy, anlaşılan bu patlak. <laughs> Patlak ya. <laughs> Şimdi yemeklerinizin de tadını biraz bozalım. <laughs> Hop. Neyse çocuklar, tamam, dert etmeyelim. Hadi yerimize dönelim de bir şeyler yiyelim. Tamam. Keşke patlak olmasaydın. Ben meyve yiyeceğim. Biz de tatlı bir şeyler yemeyi düşünüyoruz. Peki, hadi. Afiyet olsun. Tamam. Hey, ne oldu? Bu cupcake'lerin güneş kremi gibi tadı var. Ve meyvelerinde. Ne? Nasıl olur? <laughs> Şimdi planımın tam vakti. Hey, bakar mısınız? Aa, merhaba, merhaba. Az önce uzaktan gördüm de patlak flamingo ile kötü bir deneyim yaşadınız. Tatilinizin mahvolmasını istemem. Bot turuna ne dersiniz? Hı? Bot turu mu? Denesek mi? <laughs> Bilmem. Evet evet, hem de kişiye özel bir bot turu. Herkes için ayrı teknelerim var. Ya. Tabii tabii. Peki, o zaman beni takip edin, botlarım ileride. Ne diyorsunuz çocuklar? Hadi gidelim o zaman. Tamam. <laughs> Emin misin? Evet evet, hadi gidelim. Siz süper kahramanların önceden geleceğini biliyorduk ve sizin için özel renkler ayarladım. Kedi çocuk için mavi, kertenkele için yeşil ve baykuş kız için kırmızı. Hı? Ama nasıl olur? Biz rezervasyonumuzu isimsiz yaptırmıştık. Hı? Eyvah. Evet evet, eminim öyledir. Evet, hadi tekne turuna çıkalım. Çocuklar, bu durum bana biraz şüpheli geldi. Görmüş işte bizi, tekne ayarlamış. Hadi baykuş kız. Peki. Buyurun buyurun, sizinki kırmızı baykuş hanım. Teşekkür ederim. İlk tekne suya iniyor. <laughs> Aslında fena değilmiş. Hoppa. Vay. Çok eğlenceli dostum. Evet. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Bence de. <laughs> Eminim çok eğlencelidir. Siz şimdi görürsünüz. Ay. Aa! Hey, ne oluyor orada baykuş kız?
<laughs> Nasıl da batırdım onların gemilerini. <laughs> Yuhuhuhu. <laughs> Bu iş böyle yapılır. Ve zafer dansı. La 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 la. Çocuklar, çocuklar iyi misiniz? Kedi çocuk iyi misin? Evet kertenkele. Hadi teknene şurada yüz. Oy, çıktım sonunda. Kedi çocuk hadi sen de gel. Oy, geliyorum kertenkele. Oy, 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 yüzmek çok yorucu. Hadi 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 hadi. Ah, geldim işte. Oh. Hadi çocuklar hadi çıkın çıkın. Harika kurtuldunuz. Olamaz. Resmen burayı panterler basmış. İmdat! Herkes kaçsın, burada kocaman siyah bir panter var.
Çocuklar?
Baykuş Kız.
Bize o tekne turunu satan Romeo'ymuş.
Ve panter deyip korkup kaçtığı da tatlı bir kediymiş. Merhaba, ben kedi çocuk. <laughs> Çok tatlısın. <laughs>
O zaman bu durumda tatilimize devam edebilir miyiz acaba?
Bence biz bu tekneleri onarıp harika bir tatil yapabiliriz. <laughs> Siz ne dersiniz? Bence harika bir fikir çocuklar. Hadi bir an önce başlayalım.
Kırmızı olan benimdi.
Evet.
<laughs> Hoşça kalın.